Herkese mutlu akşamlar diliyorum. Evet, ben de böyle biraz klima çarptı beni de. Havalar çok sıcak. Sürekli tabii klimanın altındayız. Bugün biraz böyle ateşim çıktı. Tabii ki yani dikkat etmemiz gerekiyor. Bedenen çalışıyoruz. Yani yorgunluk var tabii ki. Bedenen dinlenmek gerekiyor. Bizim işimiz çünkü beden çalışması. Yani kendinizi sürekli bir şeye adapte ettiğiniz zaman bence başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Evet, benim hayatımda özellikle her şey yani taşlar öyle zamanlarda, öyle vakitlerde, öyle şekilde hayatımın içerisinde oturuyor. Çünkü kendimi, kafa yapımı ve zihin yapımı o şekilde kanalize ettim. Evet, bu hafta bizim bir özellikle bu Venüs Retrosu ile ilgili işte her retrolarda ona göre bir kamp yapıyoruz biz hocalarla. Bu hafta da özellikle bu ay özellikle aşk, para ve ilişkiler üzerine yani retrodaki durum o döngünün içerisindeyiz. Ben birçok uyumlamalar aldım. Şans reikisini yani olmadı. Bir şekilde olmadı. Alacaktım ama olmadı. Ama her şeyin vakti, zamanı ve saati var. Her şey vaktini, saatini ve zamanını bekliyor. Evet, bugün ben de şans reikisine uyumlandım. Gerçi hayatımın akışı içerisinde yani akıllı ve zeki insanlar kendi hayatlarının içerisindeki o enerji boyutuyla yer aldıkları, var oldukları takdirde aslında kendi şanslarını bir şekilde kendi yani önlerine serebiliyorlar. Evet, yaşadığımız her şey bir enerjidir. Evrende her şey bir enerjidir. Her madde, her düşünce, her duygu, her olgu özünde bir enerjidir. Ve en önemlisi o enerjiyi iyi ve güzel kullanmaktır. Ve bu deneyimi yaşayıp yaşamamamızla ilgili her şey bizim kendimizde bitiyor ve kendimizde başlıyor. Yani bu deneyimleri yaşayarak olup olmamamız da kendimizle ilgilidir. Ve aslında şans her zaman her yerde var olan bir enerji olmasına rağmen faydalanabilen insanlar için de gerçekten hayatının akışı çok farklı oluyor. Evet, benim hayatımın akışı da yani çok güzel seyir alıyor. Yaradanıma binlerce kez şükürler olsun.
Ben hep dua ederken ağlayarak dua ederim ve çok uzun sürer benim dualarım. Akar, o gözyaşları akar. Direkt Yaradanımla bağlantıda olmanın nasıl bir his olduğunu çok iyi biliyorum. Bundan yaklaşık 3-4 yıl önce ilk Reiki uyumlanmamda Çeşmealtı'nda benim triplex bir evim vardı. 3 katlı ve her sabah sabah namazında bahçeye çıkar. Kocaman çok büyük bir ceviz ağacım vardı ve erik ağacım. Böyle bahçemde meyve ağaçları vardı ve o ceviz ağaçları ve erik ağaçlarının altında Yaradanıma ellerimi kaldırarak saatlerce dua ettiğimi hatırlıyorum. Ve binlerce kez şükürler olsun ki her şeyim yavaş yavaş teker teker gerçekleşiyor. En önemlisi güçlü bir yapım var. Güçlü bir kadın olduğum için de yani her türlü olaya karşı bazen gamsız olmanız gerekiyor. Gamsız davranmanız gerekiyor. Çünkü neden? O olayların içerisinde, o enerjinin içerisinde, o atmosferin içerisine girdiğiniz zaman elinizde olmadan o negatif enerji moduna giriyorsunuz ve incite oluyorsunuz ve o negatif enerji modunun içerisine girdiğiniz zaman tabii ki hayatınızdaki her şeyi de negatif anlamda hayatınızı etkiliyor. Bir kişiye karşı örnek vereyim, öfke, kin, nefret, dedikodu, hasetlik, bu enerji, her şey, yaşadığımız her duygu bile bir enerjidir. Ve bu yaşadığımız her duygu bizlere daha sonra enerji olarak bize geriye dönüyor ve hayatımızda ona göre riayet ediyor. Özellikle şanslı insanların daha zeki, daha çalışkan ve daha yetenekli olmaya ihtiyacı yok gibi gözüküyor ama onlar doğru zamanda doğru yerde aslında yerde olma yeteneğine sahiptirler ve ben bunu gerçekten birebir yaşıyorum. Yani karşılarına bol miktarda fırsatlar çıkar, bol miktarda başarı, refah, sevgiyi hayatlarına kolaylıkla çekebilirler ve ben özellikle benim en büyük enerjim sevgi. Kalbimden akan o sevgi enerjisiyle, yani yaşam enerjim, Yaradanıma binlerce kez şükürler olsun, yaşam enerjim çok yüksek. Ve yaşam enerjimin o sevgimle birlikte hayatımdaki o akış da aynı şekilde ona göre riayet ediyor. O yüzden de yani negatif enerjiyi, özellikle negatifi temizlemek ve uzaklaştırmak da her şey bizim elimizde. Eğer hayatımızda bazı olumsuzlukları sürekli olarak deneyimliyorsak eğer, bu konuda gerçekten bizim almamız gereken dersler vardır. Yani önemli olan bu dersleri alabilmektir. Ve biz bu dersi alana kadar o olumsuzluklar hayatımızın içerisinde devam eder ve yaşanır. Ne zaman ta ki biz o dersi gerçekten alıp idrak edene kadar.
Bu nedenle de sürekli olarak tekrar eden sorunlarda hayatımızda gerçekten gerekli anlamda değişiklikleri yapmamız gerekiyor. O yüzden de negatif enerjilerden her zaman kurtulma tekniği içerisinde kendimize bir yol çizmemiz, ona göre o yolda yürümemiz gerekiyor. Yani hayatımızda yaşanan o olumsuzluklar, bir şeyler varsa bir şeyler ters gidiyor demektir. Önemli olan o bilinç, o ve o farkındalığın varmaktır. Yani eğer ki gerçekten bizim kendimizle ilgili imgelememiz zayıfsa o zaman tabii ki yani hayatımızda bazı şeylerde niyet ederek, yani bizler enerjinin içerisindeyiz ama enerjinin içerisinde olmayan bir sürü insanlar var. Yaşadığımızda, hayatımızda yaşadığımız her şey bir enerjidir ama mesela uyumlama olmamış bir kişiyi demek istiyorum. Her zaman niyet ederek, evrene sorular sorarak, dua ederek, özellikle Esma-i Hüsnalar hayatımızın akışı içerisinde Esma-i Hüsnaların da titreşimi de çok önemli. Özellikle Allah'ın 99 ismi. Esma-i Hüsnalarımızı zikredin, dua edin, niyet edin, Yaradan'la olan bağlantıda ve akışta kalın. İyi niyetlerle hayatınıza gerçekten bütün güzellikleri yani çekmek bizim elimizde. Her şey bizimle başlıyor ve bizimle bitiyor. O yüzden de yani hayatınızda özellikle titreşimin evrensel bir yasası vardır. Ve evrende her şey bir enerjidir, her şey bir titreşime sahiptir. Önemli olan bu yani bu düşüncedeki bu mantalitenin farkındalığına varmaktır. Herkese mutlu, huzurlu bir akşam diliyorum. Şansla, bollukla, bereketle, sevgiyle, aşkla aksın gününüz. Sevgi ve selamlarımla İzmir'den.